Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu Söke'ye gelerek çarşamba pazar esnafının derdini dinledi. Aydın Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu ziyaret ettiği her yerde olduğu gibi Söke Pazarı'nda da vatandaşlardan büyük ilgi gördü. Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu Söke Pazarı'nı gezdi. Cumhuriyet Halk Partisi Söke Belediye Başkanı Süleyman Toyran'ın da eşlik ettiği Başkan Çerçioğlu, pazar esnafına hayırlı işler dileyip sohbet etti. Pazar alışverişi de yapan Çerçioğlu, Söke'de birçok projeyi hayata geçireceklerini ifade etti.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, bol kazançlar. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba, iyi pazarlar, nasılsınız? Sağ olun. Hiç elinizi oynatmayın, eliniz dolu. Nasılsınız, iyisiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Hayırlı işler, bol kazançlar. Ömürlü olsun. Maşallah. Nerede oğlan? Gel, hangi takım tutuyorsun? Çak, çak. Ben de Fenerbahçeli olmadı be. Maşallah, maşallah. Buyurun. Alacağım. Ağlar mı?